Mutlak değer A mutlak değer B'den büyük olmak üzere kenar uzunlukları mutlak değer A ve mutlak değer B birim olan şekildeki dikdörtgenin sağ tarafından kenar uzunluğu mutlak değer B birim olan kare şeklinde bir parça kesiliyor. Kalan parçanın alanı kesilen kare şeklindeki parçanın alanının 3 katıdır. Yani şunun alanını A dersek bunun alanı 3A olur. Şurası da mutlak değer B olduğu için bu durumda şu kenarlar eşit olduğuna göre bu bunun alanı 3 kat olduğuna göre şu mutlak değer B ise burasında mutlak değer 3 çarpı mutlak değer B olarak yazabiliriz. A çarpı B 24 olduğuna göre B hangisi olabilir diye soruluyor. Mutlak değer A ifadesi 3 tane mutlak değer B artı mutlak değer B'nin toplamından 4 tane mutlak değer B'ye eşit olur. Burada bunun karesini alırsak A kare eşittir 16 çarpı B kare olarak yazılır. O zaman şurada her iki tarafın karesini alalım. A kare çarpı B kare eşittir 24 çarpı 24'tür. A kare yerine 16B kare yazarsak 16b kare çarpı b kare eşittir 24 çarpı 24 olarak yazılır. 16'yı 4 çarpı 4 olarak yazalım. Bu da b kare çarpı b kare olsun. Bu da yine 24 çarpı 24 olsun. Şu 4 ile bu sadeleşti. Burada 6. Bu 4 ile bu sadeleşti. Burada 6 kalır. Yani b kare çarpı b kare eşittir 6 çarpı 6 çıkar. Buradan b kareyi 6 olarak buluruz. Her tarafın karekökünü alırsak b sayısı karekök 6 olarak yazılır ki doğru seçenek D'dir. X ve Y gerçel sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. X sayısının mutlak değeri kendisinden büyüktür. Mutlak değer x, x'ten büyükse bu durumda x negatif bir sayıdır. Y sayısının mutlak değeri kendisine eşittir. Mutlak değer y, y'ye eşitse bu durumda y sayısı sıfırdan büyük eşittir. X ve y sıfırdan farklı sayılardır. Bu durumda şurasını bu şekilde değil y büyüktür sıfır olarak alırız. Çünkü sıfırdan farklı sayılarmış. Buna göre A sayısı ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Biz bunu ayrı ayrı paydada yazarsak x bölü y eksi y bölü y olur. X negatif bir sayı, y de pozitif bir sayıysa burası negatif bir sayı olarak yazılır. Şuradaki ifadede bakın x bölü y'yi aynı yazalım. Y bölü y de 1 olur. Şimdi burası negatif bir sayıdır. Yani sıfırdan küçük bir sayıdır. Burası da 1'dir. Bu durumda sonuç 1'den daha küçük bir sayı, eksi 1'den daha küçük bir sayı olmalıdır. Çünkü mesela bunu eksi 1 bölü 2 olarak alırsak negatif bir sayı olacak şekilde eksi 1 eksi 3 bölü 2 yapar ki bu eksi 1,5 eksi 1'den küçük bir sayı olur. Dolayısıyla seçeneklerdeki A seçeneğindeki ifade bu olabilir deriz. Doğru seçenek A'dır. X, Y ve Z gerçel sayılar olmak üzere sayı doğrusu üzerinde bu bilgiler verilmiş. Buna göre mutlak değer x artı mutlak değer y artı mutlak değer z toplamı kaçtır diyor. X'in 1'e uzaklığı x eksi 1'in mutlak değeridir. Bu x artı 5'e eşitmiş. Y'nin 3'e uzaklığı mutlak değer içinde y eksi 3'tür. Bu da y artı 5'miş. Z'nin 4'e uzaklığı z eksi 4'ün mutlak değeridir ki bu da z artı 6 olarak yazılmış. Şimdi Bu ifadeleri bakın her iki tarafın karesini alarak düzenleyelim. Bunun karesini aldığımızda mutlak değer gider. Bunun karesini aldığımızda da sağ taraf x kare artı 10x artı 25 olarak yazılır. Mutlak değer giderse burası x kare eksi 2x artı 1 olarak yazılır. Bunlar gider. Şu eksi 2x sağ tarafa 25 sol tarafa geçerse eksi 24 eşittir 12x'ten her tarafı 12'ye bölersek x eşittir eksi 2 olarak bulunur. Bu durumda eksi 2'nin mutlak değeri olarak bu yazılır. Burada yine aynı işlemi yapalım. Karelerini alalım. Bu durumda bu y kare eksi 6y artı 9 olur. Burası da y kare artı 10y artı 25 olur. Y kareler gider. Eksi 6y sağ tarafa 25 sol tarafa geçerse eksi 16 eşit 16y olur. Her tarafı 16'ya bölersek y buradan eksi 1 olur. Bununla biz bunu eksi 1'i mutlak değer olarak yazarız. Bunun ve bunun karesini alalım. Bu durumda z kare eksi 8z artı 16 eşittir z kare artı 12z artı 36 olur. Yine z kareler gider. Eksi 8z artı geçer. Dolayısıyla burası 20z olur. Bu da sol tarafa geçer. Eksi 20 olur. Z de buradan eksi 1 olur. Eksi 1'i mutlak değeri böyle yazılır. Burası 2, burası 1, burası da 1. Toplarsak 4 yapar. Doğru seçenek A'dır. A ve B gerçel sayılar olmak üzere A pozitif, B negatif, A artı B de 0'mış. Bu durumda A ile B birbirinin toplamaya göre tersidir. Buna göre bu eşitliklerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Mutlak değer A, A'ya eşittir. Mutlak değer B, eksi B'ye eşittir. Bu ifade bakın şu eksi B yerine A yazarsak A artı A'dan 2A'ya eşit olur ki bu doğrudur. A eksi B diyor. Biz bu A eksi B'yi mutlak değer içindeki A artı eksi B olarak yazarız. A artı eksi B'nin yukarıda az önce 2A'ya eşit olduğunu söylemiştik. Bu mutlak değer 2A olur ki bu 2'nin mutlak değeri çarpı A'nın mutlak değeri olur. 2'nin mutlak değeri 2'dir çarpı mutlak değer A. Şimdi sağ tarafı yazalım. Mutlak değer A'dan küçük mü diye soruyor. Bunu sol tarafa geçirirsek bir tane mutlak değer A kalır ki sıfırdan küçük olamaz. Çünkü mutlak değer pozitif bir sayı olmak zorundadır. Eğer içindeki sayı sıfır değilse. Bu durumda zaten sıfır olmadığını söylemişti. Bu ifade yanlış bir ifadedir. A çarpı B eksi mutlak değer B diyor. A çarpı B'yi aynen yazalım. B negatif bir sayı olduğu için dışarıya eksi çıkar. Bir eksi de buradan artı B olur. Biz bunu B parantezine alırsak A artı 1 olur. B parantezinde B negatif bir sayıdır. A artı 1 pozitif bir sayıdır. Sonuç negatif çıkar. Yani sıfırdan küçük olduğu doğrudur. 1 ve 3 doğru. Doğru seçenek E'dir. A, B, C ve D sayıları ile ilgili aşağıdakiler veriliyor. A iki basamaklı en küçük tam sayıdır. Yani A sayısı eksi 99'muş tam sayı dediği için bu şekilde alırız. B en büyük negatif tam sayıdır ki eksi 1 yapar. C iki basamaklı en küçük pozitif tam sayıdır ki artı 10'dur. D de en küçük pozitif tam sayıdır ki artı 1 olarak yazılır. Bu durumda mutlak değer A ifadesi mutlak değer içinde eksi 99'dan 99'a eşittir. 99'dan B'yi yani eksi 1'i çıkarırsak artı 1 olur.
Mutlak değer eksi 1 ifadesi de 1'e eşittir. O zaman burayı artı 1 olarak yazarız. Eksi yine mutlak değer B 1 eksi A diyor. Eksi eksi A'dan burası artı 99 olur. Mutlak değer D ifadesi mutlak değer artı 1'den şu şekilde yazalım. 1'e eşittir. Artı C eksi diyor. C'den D'yi çıkarırsak, yani ondan 1 çıkarırsak burası da mutlak değer 9 olarak yazılacaktır. Şurası 100'dür. 100'ü 1'e bölersek 100 yapar. Burası 100 bölü 1'den yine 100 yapar. Artı 9 olur. Şunlar gider. Sonuç 9 çıkar. Doğru seçenek A'dır. X negatif bir gerçel sayı olmak üzere bu verilenler ışığında A, B ve C gerçel sayıları için hangisi sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi X negatif bir sayıysa sonuç negatif olduğu için A pozitif bir sayı olmak zorundadır. A pozitif bir sayıdır. A ile C'nin toplamında mutlak değeri 0 ise bu durumda C sayısı A'nın toplamaya göre tersi, yani eksi A'ya eşit olacaktır. Eğer A sayısı sıfırdan büyükse bu durumda C sayısı sıfırdan küçüktür deriz. Şimdi A pozitif bir sayı, mutlak değer A yine pozitif olur. B de mutlak değer A'dan büyükse bu durumda B'nin kendisi A'dan büyük olacaktır. A da pozitif olduğu için bu şekilde, C de A'nın toplamaya göre ters olduğu için bu şekilde bir sıralama olacaktır. Sıfır ortadan kaldırıp soldan sağa doğru küçükten büyüğe doğru yazarsak C küçüktür A küçüktür B olur ki bu durumda ya bu ya bu ikisinden biri B seçeneğinde vardır. A, B ve C gerçel sayıları için bu verilenler ışığında bu ifadenin eşiti hangisidir diyor. Şimdi A B'den büyükse bu durumda B küçüktür A olarak yazarız. Şurada C'nin A'dan büyük olduğu söylemiş. O zaman şu şekilde yazarız. B A ile C'nin toplamından küçükmüş. B küçüktür A artı C olarak yazarız. Şimdi A eksi B ifadesi A B'den büyük olduğu için pozitif bir sayıdır. Dolayısıyla A eksi B olarak çıkar. A artı C B'den büyükse bu durumda bu da pozitif olur. Yani artı alarak çıkar. O zaman şu eksi içeri dağıtırsak eksi A eksi B eksi C artı B olarak yazarız. O zaman A'lar gider, B'ler gider. Yukarıda eksi C'yi buluruz. B eksi C ifadesine bakalım. B C'den küçükse bu eksidir. Yani eksi B artı C olur. Bununla B'yi toplarsak B'ler gider. Bu da artı C çıkar. Sonuçta C'ler gider. Eksinin artıya bölümü eksi 1 olarak doğru cevap A seçeneğinde karşımıza çıkar. Pelin kare şeklindeki bir kağıdı aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi önce 4 eş kare elde edecek şekilde kesiyor. Daha sonra elde ettiği bu eş kareleri üst üste koyarak tekrar aynı şekilde kesiyor ve bu işlemi iki defa daha tekrarlıyor. Buna göre Pelin 4. işlemin sonunda kaç tane kare kağıt parçası elde eder diyor. Şimdi ilk başta bir tane kare vardır. Yani 4 üzeri 0'dır. Burada 4 tane oluşmuştur. O zaman 4 üzeri 1 deriz. Burada bu 4 taneyi üst üste koyup tekrar 4'e bölerse 4 üzeri 2 tane kare parçası elde eder. Burada bir örüntü vardır. Bu durumda 3. işlemde 4 üzeri 3 tane kare parçası, 4. işlemde de 4 üzeri 4 tane kare parçası elde eder ki bizden bu istenmektedir. 4 2 tabanla yazılırsa 2 üzeri 8 olarak yazarız. Doğru seçenek B'dir.
Yukarıdaki eşitsizliği sağlayan A, B ve C sayıları hangisi olabilir diyor. Şimdi E seçeneğine bakalım. A sayısını 40, B sayısını 50, buradaki C sayısını da 20 alalım. Bunların EBOB'u 10'dur. Dolayısıyla biz bunu 3 üzeri 4'ün 10. kuvveti olarak yazarız. Üstler çarpımı yukarıdaki sayı verecek şekilde ayarlayabiliriz. Ve diğeri de bakın 2 üzeri 5'in 10. kuvveti olarak yazılır. Yani üstler hep 10 olacak şekilde yazarız. Burada 5 üzeri 2'nin 10. kuvveti olarak yazılır. Şurası 81 üzeri 10 olur. Burası 32 üzeri 10. Bu da 25 üzeri 10 olur. Şimdi üstler aynıysa tabanlar 81 büyüktür, 32 büyüktür, 25 doğru bir ifade olur. Buna göre doğru seçenek E seçeneğidir. A bir gerçel sayı, N bir tam sayı ve 1 küçük eşit mutlak değer A, o da küçüktür 10 olmak üzere A çarpı 10 üzeri n gösterimine bilimsel gösterim denir. Bu durumda bu sayının bilimsel gösterimi x çarpı 10 üzeri y olduğuna göre x çarpı y kaçtır diyor. Şimdi bunun bilimsel olması için katsayının bir küçük eşit, birden büyük eşit, ondan da küçük olması gerektir. Bu durumda virgülün şuraya gelmesi gerektir. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim sağa gider. Bu durumda 6 çarpı 9 tane sağa giderse üst 9 azalır. Dolayısıyla 6 çarpı 10 üzeri eksi 9 olarak yazılır ki bu x, bu da y'dir. X ile y'nin çarpımı 6 çarpı eksi 9'dan eksi 54 olur. Doğru seçenek B'dir. A ve B birer tam sayı olmak üzere bu eşitlik verilmiş. Bunlardan hangileri doğrudur diyor. Şu 9'u içeri dağıtalım. Bu durumda 9 çarpı 2 üzeri A eşittir 9 çarpı eksi 9 çarpı 5 üzeri B olur. Sol taraftaki ifadeyi yanına yazalım. 5 üzeri B şeklinde artı 2 üzeri B, 2 üzeri A şeklinde. 2 üzeri A'yı sağ tarafa, 9 çarpı 5 üzeri B'yi sol tarafa atarsak artı olarak geçer. Bir tane burada olduğu için 10 çarpı 5 üzeri B olur. Ve bu bir tane 2 üzeri A sağ tarafa eksi geçer. 8 tane 2 üzeri A'ya eşit olur. Şimdi bu 10 2 çarpı 5 çarpı 5 üzeri B olur. Bu da 2 üzeri 3'tür. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri A olur. Şu 2 ile bu sadeleşir. Burada 4 çarpı 2 üzeri A kalır. Bu da 5 üzeri B artı 1 olarak yazılır. Bu 4 2'nin karesi olduğu için 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri A olur. Çarpmada tabanlar aynı ise üstler toplanır. 2 üzeri 2 artı A eşittir 5 üzeri B artı 1 olur. A ve B birer tam sayı ise bu eşitliğin sağlanması için üstlerinin 0 olması gerektir ki 5 üzeri 0 ve 2 üzeri 0 1'e eşit olduğu için bunu söyleriz. B artı 1 0 ise B buradan eksi 1 yapar. 2 artı A 0 ise A da buradan eksi 2 yapar. Bu durumda A çift sayıdır ifadesi doğrudur. A çarpı B eksi 2 ile eksi 1'in çarpımından artı 2'dir ki asal sayıdır, doğrudur. A üzeri B yani eksi 2 üzeri eksi 1 ifadesi üstü negatif olduğu için 1 bölü eksi 2 üzeri 1 olarak yazılır ki bu eksi 1 bölü 2'dir. Tam sayı değildir. 1 ve 2 doğru. Dolayısıyla doğru seçenek D'dir.
Bir bilgisayar kursunda eğitmen öğrencilerinden bir program yazmalarını istiyor. Bu program klavyeden girilen pozitif bir tam sayının soldan başlayarak her basamağındaki rakama kendisinden sonra gelen basamaktaki rakamı üs olarak yazıp elde edilen sayıların toplamını hesaplıyor. Son basamaktan sonra bir rakam olmadığı için son basamaktaki rakamın üssü alınmıyor. Örneğin girilen sayı 4 basamaklı A, B, C, D sayısı ise sonuç A üzeri B, B üzeri C ve C üzeri D'nin toplamı şeklinde hesaplanıyor. Buna göre klavyeden girilen sayı bu ise, yani 6032 ise hesaplanan sonuç kaçtır diyor. 6 üzeri 0 artı 0 üzeri 3 artı 3 üzeri 2 işleminin sonucu bizden istenmektedir. Bu 1 yapar, bu 0, bu da 9 yapar. Toplarsak 10 çıkar. Doğru seçenek B'dir. Bir bilgisayar kursunda eğitmen öğrencilerinden bir program yazmalarını istiyor. Bu program klavyeden girilen pozitif bir tam sayının soldan başlayarak her basamağındaki rakama kendisinden sonra gelen basamaktaki rakamı üs olarak yazıp elde edilen sayıların toplamını hesaplıyor. Son basamaktan sonra bir rakam olmadığı için son basamaktaki rakamın üssü alınmıyor. Örneğin girilen sayı 4 basamaklı A, B, C, D ise sonuç A üzeri B artı B üzeri C artı C üzeri D şeklinde hesaplanıyor. Buna göre klavyeden girilen 4 basamaklı A425 sayısı girildiğinde elde edilen sonuç 129 olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi yukarıdaki kurala göre A üzeri 4 artı 4 üzeri 2 artı 2 üzeri 5 toplamı 129'a eşit olacakmış. A üzeri 4 16 yapar. 2 üzeri 5 32 yapar. A üzeri 4'e buna eklersek sonuç 129 çıkacaktır. Burası 48'di. Bu tarafa eksi geçer. Sağ tarafa işaret değiştirerek geçer ki 129'dan 48 çıkarsak burayı biz 81 olarak buluruz. Bu A üzeri 4'e eşitse bu durumda A sayısı ya eksi 3 ya artı 3 olacaktır. Ama rakam olduğu için eksi 3 olmaz, artı 3 çıkar. Dolayısıyla doğru seçenek C'dir. Bir kenarın uzunluğu bir birim olan bir kare. Şekildeki gibi birinci adımda 4 eş parçaya ayrılıp sol alt köşedeki parça taranıyor. İkinci adımda sağ üst köşedeki parça 4 eş parçaya ayrılıp tekrar sol alt köşedeki parça taranıyor ve bu işleme aynı şekilde devam ediliyor. Buna göre 12. adımda taranan en küçük karenin bir kenarın uzunluğu kaç birimdir diyor. Şimdi bu bir birimse bu durumda burası 1 bölü 2. Eğer burası da 1 bölü 2, burası 1 bölü 4 olur ki biz bunu 1 bölü 2'nin karesi olarak yazarız. Burası 1 bölü 4'ün yarısından 1 bölü 8 olur ki 1 bölü 2'nin kübü olarak yazılır. Bu şu demektir. Hangi adımdaysak 1 bölü 2 taban ve o adım üs olarak yazılıyor. Yani 12. adımda 1 bölü 2'nin 12. kuvveti olacaktır ki bu 1 bölü 2 üzeri 12 olur ya da 1 bölü 4 üzeri 6 olur. Çünkü 4 2'nin karesi olduğu için 2 üzeri 2'nin 6. kuvvetinde 1 bölü 2 üzeri 12'yi buluruz. Buna göre doğru seçenek C seçeneğidir.
Aynı asal çarpanlara sahip farklı sayılara türdeş sayılar denir. Örneğin 12 ile 18'in asal çarpanları 2 ve 3 olduğu için türdeş sayılardır. A sayısı 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 4'müş. A sayısının türdeş olduğu kendisinden küçük en büyük sayı ile çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bunun türdeş olduğu sayıya B dersek yine tabanı asal çarpanlarına ayrıldığında 2, 3 ve 5 olacaktır. Şimdi bundan küçük olacak ve en büyük olacak. Bu durumda tabanlar içerisinde en küçüğün üstünü bunun bir altı yani 2 üzeri 2, diğerlerini aynı almamız gerekmektedir. A ile B'nin çarpımı 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 4'tür. Şunların çarpmada üstler toplanır, 2 üzeri 5 çıkar. Burada yine üstler toplanır, 3 üzeri 4 çıkar. Burada da üstler toplanır, 5 üzeri 8 olarak yazılır. Buna göre doğru seçenek C seçeneğidir. Bir sınıftaki öğrencilerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Sınıf mevcudu 2 basamaklı ve 6'nın tam sayı kuvveti olan bir sayıdır. 6'nın kuvvetleri bakın 6 üzeri 0 1 yapar ki 2 basamaklı değil. 6 üzeri 1 6 yapar ki yine 2 basamaklı değildir. 6 üzeri 2 36 yapar ki bu olabilir. 6 üzeri 3 216 yaptığı için 3 basamaklıdır. Dolayısıyla bunlar olmaz. Sadece bu şartı sağlayan sınıf mevcudunu 36 olarak buluruz. Kız ve erkek öğrencileri sayıları 2'nin birer tam sayı kuvvetidir. Kız ve erkeklerin toplamı 36 olacaksa ve 2'nin kuvveti olacaksa ayrı ayrı mevcutları, bu durumda birisi 4 öbürü de 32 olmak zorundadır. Yani 2'nin karesi ve 2'nin 5. kuvveti olduğu için. Kız öğrenci sayısı erkeklerden fazlaysa bu durumda 32 tane kız 4 tane erkek vardır. Bunların farkı istenmektedir. 32'den 4 çıkarırsak 28 buluruz. Doğru seçenek E'dir. Hesap makinesiyle işlem yapan Begüm, işlemin son aşamasında 100 ile çarpması gereken sayıyı 100'e bölüyor. Sayıya A dersek normalde 100A sayısını bulması gerekirken bu durumda A bölü 100 sayısını bulacaktır. Begüm doğru sonucu bulabilmek için yanlış sonuca yani buna aşağıdakilerden hangisini uygulamalıdır diye soruyor. Şimdi bu 10 üzeri 2 çarpı A'dır. Bu da A çarpı A bölü 10 üzeri 2'dir ki bu yukarı çıkarsa A çarpı 10 üzeri eksi 2 olur. Şimdi şunu bulmak için o zaman biz bu sayıyı 10 üzeri 4 ile çarpmalıyız. Çünkü üstler toplanır. A çarpı 10 üzeri 2 yani bu elde edilir. Bu durumda 10 üzeri 4 ile çarpmalıdır ifadesini B seçeneğinde olduğu için doğru seçenek B'dir deriz. X ve Y birer tam sayı olmak üzere bu eşitlik var verilmiş. Buna göre bu ifadelerden hangileri her zaman doğrudur diyor. 8 2'nin kuvvetidir. Yani biz bunu 2 üzeri 3x olarak yazarız. Şunu 100 bölü 25 olarak yazarsak 4 yapar. 4 üzeri y ifadesi de 2 üzeri 2y olarak yazılır. 64 de 2 üzeri 6'dır. Çarpmada üstler toplanacağı için 2 üzeri 3x artı 2y eşittir 2 üzeri 6 olur. Tabanlar aynı ise üstler de eşittir. Yani 3x artı 2y ifadesi 6'ya eşit olur ki 2y çift bir sayı, 6 da çift bir sayı ise bu durumda 3x de çift bir sayı olmak zorundadır. Yani 3 tek bir sayı ise x mutlaka çift bir sayı olmak zorundadır. X çift bir sayı, y hakkında bir bilgimiz olmadığı için x artı y'nin tek sayı olduğunu her zaman söyleyemeyiz. X çarpı y'ye bakalım. X çift bir sayıysa y ne olursa olsun sonuç yine bir çift sayı olacaktır ki bu doğrudur. 1 ve 3 doğru, doğru seçenek D'dir. Ardışık 9 sayının toplamı 27 üzeri 2 yani 3 üzeri 3 üzeri 2'ymiş. Üsler çarpılır 3 üzeri 6'ymış. Buna göre ortadaki sayı 81'dir diyor. Şimdi ortadaki sayıyı bulmak için 3 üzeri 6'yı sayı adedine yani 9'a böleriz. 3 üzeri 6'yı 3 üzeri 2'ye bölmek demektir bu. Üsler çıkarılır. 3 üzeri 4 yapar ki 81 yani doğrudur. Şimdi ortadaki sayı 81. Sağında 4 tane sayı var. Solunda da 4 tane sayı var. Bunlar ardışık sayılar olduğu için şurası 82, bu 83, bu 84, bu da 85 yapar. Bu 80, bu 79, bu 78, bu da 77 yapar. En büyük sayı tek sayıdır diyor. Doğru, 85 tek bir sayıdır. En büyük ile en küçük sayının toplamı tek sayıdır diyor. 85, 77 daha 162 yapar ki tek bir sayı değildir. Dolayısıyla bu yanlıştır. 1 ve 2 doğru. Doğru seçenek B'dir.